Rasyonel Yatırımlar herkese merhaba arkadaşlar. altı Mayıs itibariyle Pınar Sütü çekmiştik. Bir analiz yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi Pınar Et ve Un'a bakacağız. Hocam benzer durumlar var falan demiştiniz. Yani evet doğru. Yıllık net kar değişiminde yüzde dokuz yüz yetmiş yedilik bir kar artışı var. Bu da önemli arkadaşlar. Yani baktığınız zaman yıllık FAVÖK değişimi de hiç fena değil. Hatta yani Pınar Süt'ten bile iyi. yüzde doksan dört nokta yetmiş ikilik bir artış var yıllık FAVÖK'te. Pınar e, Et ve Un'da arkadaşlar. Pınar Et ve Un ne iş yapıyor derseniz arkadaşlar, burada yani web sitesine girerseniz bakarsınız işte şarküteri ürünleri falan filan devam ediyor yani. Biz şimdi asıl işimize dönelim yani hisselere, hisseyle ilgili. Pınar Et ve Un'u açtığımızda arkadaşlar şöyle kapatalım şurayı. Son beş yılda yüzde iki yüz altmış yedilik bir değer kay-, kay-, kazanmış. O çok önemli. Bununla beraber son bir yılda yüzde otuz üç değer kaybettirmiş. Son bir ayda yüzde dokuz kazandırmış. Son bir haftada yüzde altı kazandırmış arkadaşlar hisse sahipleri için. Bu arada anlattığım hiçbir şeye yatırım tavsiyesi olmayıp al sat tut tavsiyesinde taşımamakla beraber aynı zamanda da arkadaşlar öğütülü reklam da yoktur, onu da söyleyelim. Sponsor olmak isteyen varsa da yazabilir yani mesaj olarak bize. Şimdi baktığımız zaman, zaman arkadaşlar iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançoda satışlar yüzde bir artmış, brüt kar yüzde kırk yedi artmış, esas faaliyet karı ki burası çok önemli yüzde yüz altmış dokuz artmış arkadaşlar. Faiz amortisman vergi öncesi karı yüzde doksan beş artmış. Net parasal pozisyonlarında da biraz kayıp var. Orası biraz kötü. Net borcunda biraz artış var. O biraz kötü. Zaten kaldıraç oranına da yansımış. Bu az önce birazdan göreceksiniz. E, net karı çok güzel arkadaşlar. yedi buçuk milyondan seksen bir milyona çıkmış. yüzde dokuz yüz yetmiş sekizlik bir kar artışı söz konusu. Öz kaynaklarını korumayı başarabilmiş. Dönem varlıklarında biraz artış olmuş. Bu da cari oranı arttıracaktır ki birazdan göreceksiniz. Toplam varlıklarda artış var. Duran varlıklarda yüzde bir değer kaybı var arkadaşlar. Finansal borçlarda yüzde otuz beş artmış. Son tahlilde çeyreklik satışları hemen hemen sabit diyebiliriz, e, sayı bazında yani. Aslında enflasyona göre artması lazımdı. O açıdan kötü. Fakat çeyreklik FAVÖK olarak baktığımızda arkadaşlar giden yukarı doğru artan bir trend var. Bu çok önemli. Her çeyrek FAVÖK'ünde böyle bir artan bir trend var. Bu er ya da geç bir gün hisseye yansıyacaktır. Kanaatim odur. Net, çeyreklik net karına bakacak olursak da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde yani, e, seksen bir milyon zarardan kâra geçmiş. Bu da çok önemli bir parametre. Bunu da söyleyelim. Ama genellikle ikinci çeyrekte düşüyor. O da herhalde Kurban Bayramı'nın etkisi galiba. Yani bilemiyorum. Ee, buna da dikkat edin. Üçüncü çeyrekte tekrar bir inanılmaz ivme kazanıyor. Böyle böyle devam ediyor. Fiili dolaşımda yüzde otuz üç nokta sıfır sekizi açık arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ee, bu da ne kadar lot yapıyor onu söyleyeyim size. Ee, ödenmiş sermayesi yani lot sayısı üç yüz üç nokta üç milyon çarpı sıfır nokta otuz üç sıfır sekiz diyelim arkadaşlar. Piyasada toplam olarak yaklaşık yüz nokta üç milyonluk bir hisse var arkadaşlar ki zaten bölünme de oldu. Hafızam beni yanıltmıyorsa.
Böyle devam edip gidiyor. Bu arada kayıtta devam ediyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim anlatmaya. F K'sına baktığımızda otuz altı, firma değeri bölü FAVÖK onun altında, hatta ve hatta beşin bile altında, çok güzel bir seviyede. Firma değeri bölü FAVÖK arkadaşlar sıfır nokta otuz sekiz, piyasa değeri bölü defter değeri pardon arkadaşlar sıfır nokta otuz sekiz, birin altında, gayet cazip. P G eksi yazmış, o kötü. Net borç bölü FAVÖK bir nokta yetmiş iki arkadaşlar. Bu da üçün altında, gayet güzel. Baktığımız zaman kaynakların dağılımına öz kaynaklar yüzde altmış, uzun vade yükümlülükleri yüzde on altı, kısa vade yükümlülükleri yüzde yirmi beş. Yani kısa vade biraz daha az olsaydı biraz daha iyi olurdu arkadaşlar. Brüt kar marjı giderek artıyor. Bakın görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş çeyrektir artıyor neredeyse. Son çeyrekte çok az bir şey düşmüş ama hemen hemen sabit sayabiliriz. Bu güzel bir şey. FAVÖK marjı da artıyor. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Net kar marjı da ilk defa artmış. Negatiften pozitife geçmiş ama bu e, genellikle birinci çeyrekte bir dalgalanma yapıyor yani bu şekilde. Bunu buradan da anlıyoruz. Bakınız görüyor musunuz? İkisi birleşik aslında. Cari oranın artması çok güzel. Yani bir nokta on ikiden bir nokta kırka çıkmış. Bu harika bir şey yani. Ama kaldıraç oranıyla bununla beraber artması çok kötü ya o açıdan. Ama yüzde kırkın altında olması, yüzde kırk seviyelerinde olması en azından sevindirici. Öz kaynak karlılığında ilk defa bir böyle bir geçen dönem çok ciddi düşmüş. Şimdi bir artış var. yüzde bir olarak böyle devam ediyor. Yani öz kaynak karlılıkları da zamanla artabilir böyle giderse. Biz şimdi şirketin neresine bakıyorduk arkadaşlar? Nakit akımına bakıyorduk. Ana aort damarına. Evet, yani bu zikzak dalga boyu açılmış görüyorsunuz böyle. iki bin yirmi ikide böyle açılmaya başlamış. Orada zaten dipmiş yani nakit akışında hiçbir şekilde faaliyetlerinden böyle yani çok ciddi bir eksi yazmış iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde. Ama o gün bugündür topluyor. Yani zaman zaman düşüyor böyle ilk çeyrekte. Özellikle ilk çeyrekte bakın yine düşmüş. Ama genel olarak toplamış yani. Bu da demek ki işletme faaliyetlerinde düzeltmelerini yapmış herhalde firma. Gerekli yatırımlarını yapmış. Buradan baktığımızda mesela iki bin yirmi dörtte yüzde iki yüz altmış bir artmış. iki bin yirmi dört son çeyrekte. Bu da önemli bir veridir arkadaşlar. Bunu da ben size söyleyeyim yani. Bunu zaten biliyorsunuz siz. Beni uzun zamandır takip edenler buna ne kadar dikkat ettiğimi bilir sanayi şirketleri için. Likidite oranlarına bakalım. Cari oranda bakın yani düşeni kıran yapmış. İlk defa böyle son bir, iki, üç, dört çeyrektir bir cari oranda düzelme var. Bu da şirketin e, dönem varlıklarının kısa vade yükümlülüklerini karşılayabilme kabiliyetidir finans sektöründe arkadaşlar. O da bir nokta kırk katını karşılıyor anlamına gelir. bir buçuk istiyoruz ama bir kırka da hayır demeyiz. Yani çok kötü değil. Güzel, iyi yere doğru gidiyor.
Likidite oranları artıyor. Nakit oran bakalım sıfır ikinin üstünde mi? sıfır ikiye az kalmış. sıfır nokta on beş. Artık takibi almak lazım Pınar Et ve Un'u arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Yani buradan grafiklerden okuduğum o anlama geliyor arkadaşlar. Kaldıraç oranına bakalım. Kaldıraç oranında artış olması kötü. Yatırım mı yapıyor, ne yapıyor? Hani baktığımız zaman mesela yüzde kırklarda bununla beraber finansal borç oranı da artıyor işte. O da kötü. Yani Türkiye'nin durumunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yani sanayicinden yana e, hükümet yardımlar yaptı ama son dönemde artık yani piyasa gerçekten kötü. Faizler yüksek. Yani devam edip gidiyor yani Ekrem İmamoğlu olayları falan filan. Yani uzatmaya gerek yok, siz biliyorsunuz. Buradan karlılık oranlarına biraz bakalım. Aktif karlılık biraz düşmüş. Öz kaynak karlılığı aslında uzun vadeye göre biraz daha düşmüş. Halbuki süt fiyatları o kadar e, artıyor. Brüt kar marjı da arkadaşlar ciddi. Tabii sütte de bir baskılanma var. Hükümet onu da baskılıyor, onu da söyleyelim. Yani brüt kar marjındaki artış çok güzel arkadaşlar. yüzde onlardan yüzde yirmi birlere çıkmış ki brüt kar marjı net kar marjından önemlidir. FAVÖK marjının artması harika bir şey. Yani bu şirket gelecekte daha da iş görür bence yani. Ee, güzel yani hani iyi bir yere doğru gidiyor. Sadece kaldıraç oranının kartma, yani artması hoşuma gitmedi. Onu söyleyeyim. Aktif karlılıkta da bir artış yavaş yavaş var yani. Burada şu düşmüş ama öz kaynak karlılığı da diplerde. Şunların ikisi dipte ama brüt kar marjının giderek artması güzel bir şey. Ee, bununla beraber yani e, R O I C'e bakalım. Yatırılan sermayenin getirisi de giderek artıyor yani. Meyvelerini toplamaya başlamışlar. Hisse başına kar da yani yavaş yavaş bir düzelme içine girmiş. sıfır nokta sıfır bir T L'den yirmi beş T L'ye gelmiş. yirmi, yirmi beş katı artmış yani. sıfır nokta yirmi beş T L pardon. yirmi beş katı artmış. Bu da iyi bir şeydir arkadaşlar. Burada benim size anlatmak istediğim başka bir şey. Hani e, sizin için bir karşılaştırma yapayım. Petun mu? Pınar e, süt mü? O zaman Pın, P N süt diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Pınar Et ve Un'la kıyaslasın. Evet. Yani açık ara Pınar Et ve Un diyor arkadaşlar. Yani dün de zaten Pınar sütü yapmıştım. Bugün de kıyaslamasını yapıyorum, görüyorsunuz. Yani karlılığı çok iyi, borçluluğu çok iyi, büyümesi daha iyi. Ee, yani sadece Pınar Süt'ün yıllık net karı patlamış sadece o kadar. Yalnız yani borçluluk durumu, karlılık durumu Pınar Et ve Un'un çok daha iyi, onu söyleyelim. Yani e, ülkemizde güzel e, et sektörü iyi. Zaten yani içine ne buldularsa karıştırma şansları da var ama Petu, Pınar şirketi öyle yapıyordur <laughs> demiyorum kesinlikle. Espri yapıyorum yani. Ülkemizde yeterince kedi köpek var, at var yani. <laughs> Arkadaşlar şaka bir yana tabii ki böyle bir şey olmasını istemeyiz yani. Bu tamamen espri, bunu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, yani e, devam edelim. Burada e, sermaye arttırımları ve temettülere bakalım. Adamlar iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört her sene temettü vermiş. Bakın bu güzel. Yani adam veriyor abi yani. Bir on sene elinde tutan yani hissesinin yarısını en az bedavaya getirir yani. Onu da söyleyeyim. Yani hiç de fena dağıtmıyor. yüzde yetmiş üç, otuz altı, altmış beş, yirmi bir, altmış üç devam edip gidiyor. Bence güzel yani, bu açıdan da iyi. E, onu da söyleyelim. Karnesine bakacak olursak karlılık beş bölü altı, büyüme dört bölü altı, borçluluk üç bölü altı. Şu borç sorununu da çözerse bu tren gider baba bence yani. Tamam arkadaşlar. Tabii biraz argo tabir oldu ama kusura bakmayın yani. E, normalde tarzım bu şekilde değil. <laughs> Bugün bu akşam biraz başım dönüyor. Biraz da ondan. Evet neyse. Analiz tavsiyelerine bakalım. Yani bir tavsiye veren yok. Fon pozisyonlarına bakalım. Maşallah ana baba günü gibi Inveo orada, işte efendim aktif portföy var, İş Bankası var, Garanti portföy var, İş Yatırım var, efendim başka piramit portföy var, Albatros var, Yapı Kredi var. Ee, yani bunların olması da tabii güven verici. Son zamanlarda üç yüz altmış beş bin lot satış yemiş ama onu da söyleyelim. Bu açıdan kötü. Ee, buradan başka bakmak istediğimiz arkadaşlar e, takaslara bakalım. Takaslarda o burası güzel ama yani. Bak burası çok hoşuma gitti yani. İlk üç alıcı mesela şurası görüyorsunuz. Ee, bu çok önemli bir şey. Ee, ben de ilk defa bakıyorum sizinle beraber. Garanti, İş Yatırım, Yapı Kredi, Ziraat da hatta son üç ayın bir kısmında kırmızı yazmış. Onun haricinde ilk dördü neredeyse yani full alıma geçmiş arkadaşlar. Mal toplanıyor. Garanti yüzde otuz, İş Bankası yüzde on altı. Yani tamamen boş değil, toplu değil böyle çok ama böyle az toplu da değil. Yani or-, ortanın bir tık altı gibi yani, tamam mı? Ee, onu söyleyeyim size. Bu da önemli bir şey tabii. Bireysel yatırımcı yüzde altmış beş ve giderek almaya başlamış. Yani yüzde elli beşlerden yüzde altmış beşlere çıkmış. Yani kurumsallar biraz düşmüş ama düşmüş haliyle bile yavaş yavaş sanki onlar da almak istiyor gibi görünüyor buradan. Yani en azından böyle görünüyor yani. Bir alımları var. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda yabancı takas değişimine, yani daha doğrusu az önce biraz ters söyledim yani. Burada baktığımızda takaslarda mal belli kağıtlara doğru gidiyor yani belli aracı kurumlara doğru gidiyor. Tabii bunların hepsini tahtacı da almış olabilir. Yani malın çok toplu olması ya da dağınık olması gitmeyeceği anlamına da gelmez. Adam belki dağıtmıştır tahtacı, çok uyanıktır. yüzde on beş, on beş, on beş, yüzde on, on, on dağıtmıştır. Siz bunu anlayamazsınız yani. Birçok farklı hesaptan, birçok farklı kişiyle organize çalışmıştır. Her şey olabilir yani. Son ay arkadaşlar yirmi üç milyonla e, burada e, yabancı çıkmış ama bundan öncesinde yabancı bile duruyormuş. Yani muhtemelen İmamoğlu hadiselerinden sonra da biraz daha gaza basıp çıkmış da olabilirler. E, ya tabii o da onların şeyi, bir şey diyemem yani. Konu siyasete de çok dokunmak istemiyorum yani açıkçası.
Burada baktığımızda Aralık Aralık'ta bir satış yemiş, Mart'ta bir satış yemiş. Onun haricinde sürekli alımdaymış yabancıda. Yabancıda da tetikteymiş aslında bu kağıtta. Onu da söyleyeyim yani. Buradan bunun anlamı budur. Burada bizim bakacak olduğumuz başka akışa bakalım. İşte ek rapor düzenleme, finansal rapor falan, işte devre kesiciler. Burada ne var? Böyle katılım endeksine uygun mu? Bu arada onu da söyleyeyim size. Bakayım yani. Bence uygundur yani. Ee, bir bilgi yok ama büyük bir ihtimalle arkadaşlar burada okuyamadım. Katılım endeksine yüzde doksan uygundur bu şirket. Onu söyleyeyim size. Çünkü yani bir alkol üretimi falan filan, işte faiz olayı filan bunlarda çok yok bildiğim kadarıyla. Yaşar Holding mesela bu şirketin en büyük hissedarı. Zaten Yaşar Holding kurucuları. Çamlı yem besicilik sanayinin yüzde yirmi üçüne sahipler. D S Enerji elektrik üretimin yüzde yirmi birine sahipler. Yani aslında arkadaşlar Pınar Et ve Un sadece bir Pınar Et ve Un değil. Birçok altında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şirkette hisse sahibi, pay sahibi adamlar yani. Bu açıdan da dikkat etmenizi e, tavsiye ederim yani. Dikkatli olun bu hissede. Yani güzel, boş bir hisse değil. Burada bizim bakmak istediğimiz başka, yani takaslara baktık, bilançoya baktık. Bilançoda burada nakit akım ve benzeri mesela. Bakın nakit ve benzeri cari oranın arttığı buradan bile belli, bakın görüyor musunuz? Coşkun gibi gidiyor yani. Coşkun'un hunharca dans etmesi gibi yani. Yakında partide yani partileyip eve dönüş yapacak gibi yani, bakın yani çok güzel. Evet, yani başka nasıl anlatayım size? Başka da anlatma tarzı yok. Tabii ki bunların hisse fiyatına yansıması önemli. Şimdi biz buradan nereye geçelim arkadaşlar? Akışa bakıyorduk. Akışta böyle devam ediyorduk. Böyle önemli bir haber, yatırım bir şey var mı diye. Siz böyle detaylı bakarsınız kapa arkadaşlar. Avrupa Birliği'nde ısıl işlem görülmüş kanatlı et ihracat edilebilmesi için yapılan denetim sonrası hindi kesimhanesi gerekli onayı almış mesela. Bu önemli bir gelişme olabilir. Ocak iki bin yirmi beşte, on altı Ocak iki bin yirmi beşte e, vermişler bu haberi. Adamlar Avrupa'ya da ihracat yapıyor anlamına gelir bu. Yani e, full artı full analizde genelde çıkartıyorduk ama şimdi Excel olayı falan beni çok yorduğu için. Ha, bu arada katılım endeksine uygunmuş arkadaşlar. Bakın burada teyit de vereyim size. Bu şekilde. Şimdi teknik analize geçelim. Teknik analize baktığımızda arkadaşlar Pınar Et ve Un, geçen sefer Pınar Süt'e bakmıştık. Pınar Et ve Un çok daha iyiymiş bilanço olarak aslında, kıyaslama olarak, finansal olarak onu söyledik. Günlükte trend pozitif, onu söyleyelim. üç günlükte bakacak olursak da arkadaşlar trendin pozitif olduğunu bariz bir şekilde görüyorsunuz. altı günlükte baktığımızda da trend öncü sinyal vermiş burada. Bakın görüyor musunuz yani? Ve bu arada artık yani bir dönüş de var burada, görüyorsunuz. Bölünme de yapmış. yedi nokta yedi bölü bir diyor. Ona göre ana paraya ekleyeceksiniz. Buradan siz yani TradingView böyle veriyor ama bunun veriş tarzı biraz gıcık arkadaşlar. Yani doğrusuna şuradan bakabilirsiniz.
Sermaye arttırımları ve temettüler dedik. Temettü her sene verdiğini gördük. Burada da yüzde altı yüz bedelsiz verdiği anlamına geliyor. Bakın yani görüyorsunuz. Ağustos ayında vermiş iki bin yirmi dörtte, Ağustos'un yirmi sekizinde. Arkadaşlar o da zaten burada yirmi sekiz Ağustos gösteriyor. Demek ki yedi bölü bir diyor. Eksi bir çıkartacağız yani bir tam sayı kadar çıkartacağız. altı katı bölünmüş anlamına geliyor bu da. Birbirini doğrulayan şeyler. Bakın arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi altta destek yedi lira elli iki kuruş, yukarıda direnç on lira otuz sekiz kuruş yakın vade, orta vade on iki liralar, majör dirençler on dokuz lira ve daha sonrasında yirmi yedi liralar, Fibo'nun sonu otuz dokuza kadar gidiyor. Şu anda altı günlükte öncü sinyalini vermiş. Bakın yani dibin dibinden vermiş. Ee, siyasi atmosferin de biraz düzünün düzelmesiyle belki erken seçim, belki hükümetin değişmesi, belki başka bir şey bilemem. Belki hükümetin faizleri indirmesi gibi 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 bilmiyorum yani birçok birçok aslında iyiye dönük hikaye de olabilir. Kötü yeterince satın alındı ülkede, onu da söyleyeyim size. Hep de kötü bakmayalım her şeye. Ama bu Kıbrıs davaları falan yılların sıkıntıları biliyorsunuz. Düşeni kıran da yapabilir buralardan. Henüz yapmamış ama yapma potansiyeli var. Buradan onu gösteriyor ama önden önden şöyle gitmiş yani. Bakın yani şöyle trende baktığınızda şuradan ciddi bir şekilde bir yüzde yirmi bir yapmış zaten yani. Arkadaşlar ben bunu buradan günlüğe alıyorum. Süper trendi kapatıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ee, zaten üç günlükte bile trendin pozitif olduğunu, düşeni kıran yaptığını böyle fiyattan da görebilirsiniz. İlla benim baktığım gibi algoritmik bakmanız şart değil. Buradan da böyle kırdığını görebilirsiniz mesela. Ee, birçok YouTuber böyle yapar yani ama ben genelde algoritmaları tercih ediyorum. Daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar burada E M A yirmi elli yani kısacası yirmi, elli, yüz ve iki yüz günlük ortalamalara baktığımızda bir tepki bölgesinde bakınız. Bunu nereden anlıyoruz? Yeşil yani yirmi günlük ortalama elli, yüz ve iki yüz günlüğü yukarı doğru kırmak üzere bakın. Bir tepki aslında. Her tepkide bu şirket yukarı doğru güzel kazandırmış bakın mesela. Şuradan bir tepki hop doksan dokuz günde yüzde yüz on altı ana paradan hariç. Şuradan bir tepki daha efendim ana paradan hariç yüzde elli yedi net kar mesela. Tamam mı arkadaşlar? Sarmış yukarı. Bakın burada da aynı şekilde. Yani alta doğru eğilmiş. Hatta burada tam dip yapmış. Şuradan alıp şu fake dalgaya kapılmayan adam biri mesela üç yüz on günde yüzde iki yüz seksen üç para kazanmış yani. Artık burada da tepki bölgeleri. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil anlattım. Gerisini piyasa ve tahtacı arasında olan şeyler belirleyecek. Ben burada bunu açtım. Size burada göstermek istediğim başka bir şey daha var aslında. Tekniklere bakalım biraz arkadaşlar. Metrikler. Buradan tekniklere bakalım. Günlükte al al nötr diyor teknik sinyaller. Ee, arkadaşlar haftalıkta bakarsak sat demiş özet.
Osilatörler, e, hareketli ortalamalar satıyor. Zaten dipte olduğunu gösterdim az önce. Dibin dibiler buralar. İşte olası pivotları vermiş. Ekran görüntüsü alabilirsiniz yani. Klasik'te, Fibonacci'de, Camarilla'da, Woodie'da ve D M'de destek ve dirençler, resistance yani direnç, işte support yani destek. Bu da pivot noktası. Böyle vermiş arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hareketli ortalamaları vermiş falan. Ha, buradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar burada benim referansımla da zaten ekte veriyorum açıklamalara. İstiyorsanız TradingView'a da abone olabilirsiniz. Yani bizi de referans gösterirseniz seviniriz. Şimdi burada finansallarda benim çok dikkat ettiğim bir yer var. Beni eski takip edenler bilir. Şimdi bakın arkadaşlar, bir hissede borç bölü aktif oranının ben her zaman düşmesini isterim. Neden? Borcu, yani aktif o kadar iyi artıyor ki borcundan daha fazla anlamına gelir. Burada son zamanlarda maalesef biraz e, yani artış var. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden itibaren artış var. Bu açıdan böyle çok çok böyle bir gideceği anlamına gelmez ama bu tek başına bir parametre de değil ama önemli bir şeydir mesela yani. Onu da söyleyelim. Yıllıkta da bu artıyor. O açıdan aslında sıkıntılı. Onu da söyleyelim. Yani böyle ciddi sıkıntı değil ama yani hissenin geneli güvenli bölgede arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Başka temettü ile ilgili temettü verimi giderek düşmüş yani. Bakın görüyor musunuz? yüzde on sekizlerden yüzde üçlere düşmüş. Giderek cimrileşmişler. Onu söyleyeyim yani. Bu açıdan da değerlendirmenize sunuyorum. Yani temettü ödeme geçmişi burada da var. İstiyorsanız buradan da alabilirsiniz ekran görüntüsü. Şöyle çekeyim, görün. Giderek cimrileşmiş olduklarını şu yeşil çizginin aşağıya doğru eğiliminden de anlıyorum. Ama hisse başına temettü de giderek artmış ama artsan olur. Önemli olan bizim için verim arkadaşlar. Verim, verim. Temettüde verime bakacaksınız. Her sene dağıtması bir gösterge değil. Verimli olması önemli. Evet, faaliyet gelirlerine baktığımızda da arkadaşlar yani e, böyle baya baya bir şey var burada gösterge. Faaliyet gelirlerine bakalım. Faaliyet gelirlerinde de böyle bir eğilim var. Yukarı doğru çıkmış bakın. Şu tepe, bu tepeden beri yukarıda yani. E, güzel. Bu da hisse adına geleceğe yönelik iyi bir gösterge olabilir. E, hisse başına temel kazanç, temel E P S diyorlar buna. Buna bakalım arkadaşlar. Net geliri çıkarttım. Hisse başına faaliyet geliri giderek artıyor yani. Faaliyet, hisse başına temel kazanç da buna bağlı olarak gıdım gıdım artacak ama tam da artamıyor. Ama faaliyet gelirlerinin artması güzel bir şey yani. Bakın görüyor musunuz? Yani o önemli bir şey. Burada bizim başka bakmak istediğimiz bir şey kazançlarda sürpriz, bildirim, tahmin, bilmem ne, gelir falan. Ee, böyle sektörle ilgili bilgiler veriyor burada. Et sektörü ve e, ürün Büyük ürün ve küçük cattle diyor, pond, fish, işte balık, dondurulmuş ürünlerdeki e, arkadaşlar gelir. Giderek sektörde de bir artış var. Türkiye'de ülke bazında diyor. Bu da e, kaynak tarafından diyor, gösteriyorsunuz işte. Yani zaten hani insanoğlu var olduğu sürece bir et balık yiyecek yani, mecbur yani. Başka burada Favök'e bakalım. Daha geniş yani TradingView'un şeyi, o yönden beğeniyorum yani. Daha güzel grafikleri. Toplam geliri artmış. Yani bu burada her türlü artışı görüyorsunuz zaten. Toplam geliri artmış, brüt kar artmış, vergi öncesi geliri artmış iki bin yirmi dörtte ama iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine vermemiş. Bu da bu şeyin bir handikapı, daha geç yansıyor yani TradingView'e. Orayı söyleyeyim. Şimdi e, burada bakacak olduğumuz başka arkadaşlar, net kar marjında biraz azalış var. E, görüyorsunuz. Bu da önemli bir parametre ama buna karşın gelirleri de giderek artıyor yani. Adamlar sürümden kazanma yöntemindeler aslında. Temettünün azaldığını buradan da görüyorsunuz. Temettü veriminin daha doğrusu. Fiyatın satışlara oranı biraz artmış hisse fiyatına göre. Fiyatın satışlara oranı, pardon yanlış söyledim. Fiyatın kâra oranı biraz artmış, bayağı bir artmış ama e, fiyatın satışlara oranı da sıfır elli altıdan sıfır elli iki, sıfır kırk giderek düşüyor. Yani satışların arttığı anlamına gelir bu da. Fiyatın kâra oranı da kâr olarak bakarsak da fiyat daha hızlı artmış kârdan. E, tabii yüzde yirmi bir yirmi iki bir artış söz konusuydu son iki üç haftada. C E O'su Hüseyin Özdemir'miş. E, fiyat kazanç oranı Sodya diyor. Burada bakarsanız böyle Sodya oranını da bulursunuz. Ya bunlar işin çok teknik detayları arkadaşlar. Bu kadar sizi boğmayacağım. Hani yani baya baya şey var ama yani şimdi benim anlatmam önden ziyade sizin bunu ne kadar beğendiğiniz ve ne kadar destek verdiğiniz önemli benim açımdan. Kendiniz açınızdan da tabii ki zamanı değerli kullanmak, işte videoda ne kadar kalıp kalmadığınız da önemli. Ama böyle şeyler de var. Madem sordunuz, meraklısına anlatayım dedim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şey için üzülmeyin. Hayat çok kısa. Yani kavga da etmeyin kimseyle. Yani insanı üzmeye gelmiyor arkadaşlar. Yani. Tamam. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, esen kalın.